Sosyal medya sadece zamanımızı almadı. Ahlak, iffet, haya, çekinme, saygı, sevgi ne varsa aldı götürdü. Dinlerini malzeme yapan mütedeyyin fenomenlerimiz var. Sosyal medyada tanınır olmak, hakkında konuşur olmak, iyi kötü yorum almak için binlerce, hatta on binlerce insan rekabete girmiş durumda. Kimisi faydalı bilgileri kullanıyor, kimisi enteresan bilgiler sunuyor, kimi acayip bilgiler paylaşıyor, kimi spor, kimi kendi dünyasını sunuyor. Bazılarınınki çok normal ve böyle olmasında da bir sakınca yok. Ancak ölmüş biriyle selfie çekmek, ameliyat elbisesi giymiş dedesiyle selfie çekmek, sakarlık numarası yaparak ilgi çekmek isteyenler de az değil. Buna maalesef eğitimli eğitimsiz birçok kişi dahildir. Bir de dini, İslam'ı, Allah'ı, peygamberi, alimleri kullanarak fenomen olmak isteyen insanlar çıktı. Fenomen olmak için dine, Allah'a, peygambere her türlü iftira atmaktan da çekinmiyorlar. Uydurma hadisleri paylaşarak, uydurma kerametler anlatarak, uydurma gözyaşları dökerek insanların ilgisini çekmeye çalışıyorlar. Baştan aşağı çarşafa girmiş kadın bile fenomen olmak isteyenler listesine girmek istiyor. Facebook'ta, Twitter'da, TikTok'ta ve dünya batsa umurumda olmaz mantığı için açılmış Instagram'da baştan aşağı tesettürlü binlerce kadının fenomen olma yarışına şahit oluyoruz. Kocasının yanaklarından fıstık alan çarşaflı bayanların, kocasının yanaklarına yanak değdirmiş tesettürlü kadınların, kocasına şehvetli gözlerle bakan mütedeyyin eşlerin, evlilik olmadığı halde nişanlısının elinden tutup alnından öpülen tesettürlü kızların fenomen olmak için uğruna yapmadıkları rezaletlik kalmadı. Romantik görünerek, şehvetli görünerek ve her anlarını sosyal medyada paylaşarak insanları kıskandırmak derdindeler. Hepsi de fenomen olmak için. Yani sosyal medya sadece zamanımızı almadı. Ahlak, iffet, haya, çekinme, saygı, sevgi ne varsa aldı götürdü. Bunun yerine bencillik, beğenilme arzusu, iffetsizlik, çekinmemezlik, hayasızlık verdi. Kısacası kontrol edilemeyen sosyal medya ahlakımızı bozdu. Sahi biz böyle miydik? Biz peygamberin ümmetiyiz. Onun yüzüne nasıl bakacağız sorusunu hiç soruyor muyuz? Peygamber Efendimiz olsaydı bizim bu halimizden memnun olur muydu? Çektiğimiz videoları ona rahatlıkla gösterebilir miydik? Hiç bu soruyu kendinize sordunuz mu? Peygamber Efendimiz çektiğiniz bu videoyu beğenir miydi? Ona göre bundan sonra videolar çekin.